Merhaba arkadaşlar. Bugün size anlatacağım kazanımlar: İşletim sistemi kavramını açıklar, İşletim sistemlerinin bileşenlerinin görevlerini kavrar, farklı işletim sistemlerini karşılaştırır olacak. İçindekiler: İşletim sistemi nedir? İşletim sisteminin görevleri nelerdir? İşletim sistemi olmazsa ne olur? İşletim sistemi nerelerde kullanılır? Popüler işletim sistemleri nelerdir? Masaüstü işletim sistemleri nelerdir? Mobil işletim sistemleri nelerdir? Ve son olarak te- hazırladığım testi soracağım. İşletim sistemi e, bilgisayarın yönetimini sağlayan e, bilgisayar ve kullanıcı arasında arayüz yazılımlarıdır. Bilgisayara ilk kurulan program işletim sistemidir. Yani hard diskler ilk olarak karşımıza FreeDOS olarak çıkmakta. Ve e, bilgisayara takıp işletim sistemi yüklüyoruz. Bir takım işlemler sonrası. Resim işleme programları, e, oyun programları, hesaplama programları, video izleme programları, video çekme programları gibi uygulama yazılımları işletim sistemi üzerine kurulur. Dahili ve harici tüm donanımları işletim sistemi yönetir. Yazılımları ve çalışan görevlerin yönetimini sağlar. Bilgisayar sisteminin güvenliğini ve kontrolünü sağlar. Dosya ve klasörlerin yönetimini sağlar. İşletim sistemi yazılım olduğu için donanımlarla ilgisi, ilgilidir. Yani iki gigabayt ekran kartı olmayan bir bilgisayara tutup da Windows on yüklerseniz çok kasar. İşletim sistemi her zaman kurulu olmayabilir. FreeDOS olarak karşımıza çıkan bilgisayarlar da olabiliyor. İşletim sistemi e, dosyalara erişim sağlar. Ücretsiz e, Linux tabanlı işletim sistemleri vardır. macOS hariç açık kaynak kodlu işletim sistemleri herkes tarafından geliştirilebilir. İşletim sisteminin çekirdeği vardır. Çıtlıyorlar. Bir cihaz hafızasında yer varsa birden fazla işletim sistemi o cihaza kurulabilir. Ekranı olan her cihazın işletim sistemi olmalıdır. Kullanıcı arayüzü her zaman görseller içermeyebilir, yazılar da içerebilir. İşletim sistemi internete girmemizin dışında hesap yapma, ondan sonra yazı yazma, video izleme, video çekme gibi işlemi gibi pek çok işlem yapmamızı sağlar. Uygulama programları uyumlu olduğu her işletim sistemine kurulabilir. Bazı işletim sistemlerini aynı anda birçok kişi kullanabilir.
Android bir işletim sistemidir. Bir bilgisayar aldığımızda genellikle işletim sistemi kuruludur. Bilgisayarları kullanabilmemiz için işletim sistemi kurulu olmak zorunludur. Yoksa bilgisayar kullanamayız. İşletim sisteminin kurulu olması görüntülü görüşme yapmak için yeterli değildir. Görüntülü görüşme yapabilmek için bir kamera ve bir platforma ihtiyaç var. İşletim sistemi geçici belleği yönetir. Yani RAM'i yönetir. İşletim sistemi yüklü ise ödev kapağı hemen hazırlanamayabilir. Kelime istemci programı gerekir. Ödev kapağı hazırlayabilmek için. İşletim sistemi taşınabilir bellekten de çalıştırılabilir. Yani harici hard diske işletim sistemi yüklenebilir. E, Pardus işletim sistemi Linux çekirdeğini kullanır. İşletim sistemi özetle bilgisayardaki tüm donanımların, yazılımların ve dosyaların yönetimini sağlayan en temel yazılımdır. İşletim sistemi olmazsa e, tablet, telefon veya bilgisayarımızı kullanamayabiliriz. İşletim sistemleri bilgisayar, tablet, video oyun konsolları, cep telefonları, web sunucularında, arabalarda, beyaz eşyalarda, hatta kol saatlerinin içinde bile yüklü olabilir. Şimdi masaüstü bilgisayar ve dizüstü bilgisayar, tablet ve akıllı telefonlarda en yaygın kullanılan işletim sistemleri inceleyelim. Masaüstü işletim sistemleri arasında en popüler olanlar Windows, macOS, Chrome O S ve Pardus'tur. Windows işletim sistemi Microsoft firması tarafından piyasaya sürülmüş olup en çok kullanılan kapalı kaynak kodlu işletim sistemidir. İki seride bir kötü işletim sistemi sunuyorlar. X P işletim sistemi güzelken Vista kötü. Windows yedi bayağı uzun süre kullanıldı. İyi bir işletim sistemi iken Windows sekiz daha çok tabletlere yönelikti. O yüzden pek fazla tutunmadı. Windows on halen e, kullanılan ve da, daha sonra yenisi gelmeyecek olan işletim sistemi olarak deniyor. E, Chrome O S işletim sistemi. Chrome O S, Google tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu web uygulamaları ile çalışan bir işletim sistemidir.
macOS işletim sistemi Apple şirketine ait açık kaynak kodlu işletim sistemidir. E, Pardus işletim sistemi. Pardus, TÜBİTAK tarafından geliştirilen ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir işletim sistemidir. Yerli ve millidir. Mobil işletim sistemleri cep telefonu ve tabletlerde e, yaygın olarak Android, iOS ve Windows Phone kullanılıyor. Windows Phone'dan ziyade daha çok Android ve iOS kullanılıyor yaygın olarak. Android işletim sistemi bugün birçok tablet, akıllı telefon ve hatta kol saatlerinde kullanılan Google ve Huawei tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu işletim sistemidir. Windows Phone işletim sistemi Microsoft'un akıllı telefonlarında e, ve tabletlerde e, kullanmak için ürettiği işletim sistemidir. iOS işletim sistemi Apple'ın kendi ürettiği cep telefonları ve tabletler için kullan çıkardığı işletim sistemi. İşletim sistemi üreticiden sağlanan veya satın alınan C D, D V D, U S B bellek veya I S O dosyası kullanılarak işletim sistemi bilgisayara kurulabilir. E, kurulacak bilgisayarın donanımları e, bir işletim sistemini desteklemelidir. İşletim sistemini seçerken bilgisayarın teknik özellikleri, yükleyeceğimiz yazılımlar, fiyat, e, kullanım kolaylığı gibi etmenlere dikkat etmeliyiz. Çok eski bir bilgisayara yeni bir işletim sistemi ya da eski bir bilgisayara yeni bir işletim sistemi yüklersek bilgisayarımızdan alacağımız verim düşer. Yani Windows X P'yi e, yeni bir çıkış e, onuncu nesil Intel işlemcili bilgisayara yüklememeliyiz. Ya da e, Pentium dört işlemcisi olan bir bilgisayara Windows on yüklememeliyiz. Şimdi test aşamasındayız. Soracağım sorulara lütfen dikkatli okuyarak cevap veriniz. Aşağıdaki işletim sistemlerinden hangisi kapalı kaynak kodludur? A. Pardus, B. macOS, C. Windows, D. Chrome O S. Lütfen burada durdurup videoyu cevaplandırınız. Devam edelim. Kapalı kaynak kodlu olan işletim sistemini sormuştuk. Pardus, macOS ve Chrome O S açık kaynak kodlu. O yüzden doğru cevabımız Windows.
Soruyu doğru cevapladık. Aşağıdaki işletim sistemlerinden hangisi telefonda kullanılamaz? Lütfen burada videoyu durdurup cevaplandırınız soruyu. Devam edelim. Windows Phone adından da anlaşılacağı gibi telefonda kullanılan işletim sistemi. Android ve iOS telefonda kullanılan en popüler işletim sistemleri. Pardus ise maalesef şu ana kadar telefonlar için geliştirilemedi. Aşağıdaki cihazlardan hangisi işletim sistemi olmadan kullanılamaz? Lütfen burada videoyu durdurup dikkatlice düşünüp öyle cevap veriniz. A. Bilgisayar, B. Tablet, C. Telefon, D. Hepsi. Doğru cevabımız hepsi olacak. Aşağıdaki işletim sistemlerinden hangisi TÜBİTAK tarafından geliştirilmektedir? A. Windows, B. Android, C. Pardus, D. iOS. Lütfen burada videoyu durdurup düşünerek öyle cevap veriniz. Devam edelim. Windows Microsoft firması tarafından geliştirilmekte. Android e, Google ve Huawei tarafından geliştirilmekte. Pardus TÜBİTAK tarafından geliştirilmekte. iOS Apple tarafından geliştirilmekte. O yüzden doğru cevabımız Pardus. Doğru cevapladık. Apple şirketine ait açık kaynak kodlu işletim sistemi hangisidir? A. Pardus, B. Windows, C. Mac, D. Chrome O S. Lütfen burada videoyu durdurup öyle cevaplandırınız. Devam edelim. Pardus önceki sorudan da e, bildiğiniz üzere TÜBİTAK tarafından geliştirilmekte. E, Windows e, Microsoft firması tarafından geliştirilmekte. E, Chrome O S e, Google tarafından geliştirilmekte. Doğru cevabımız Mac. Ve bu soruya da doğru cevap verdik.
Tebrikler, bu konuyu bitirdiniz.
Ve böylece bu konuyu bitirdik. Bir dahaki konu, e, konuda görüşmek üzere.